Her yıl sekiz on trilyonun üzerinde, sekiz on trilyonun üzerinde üretici alacağı her yıl heba oluyor.
Evet, evet. Heba olur.
Daha fazla. Daha fazladır.
Daha da fazla, daha da
Bu rakam çok daha
Bir
fazla, çok daha fazla.
fazladır yani.
Çünkü geri dönüşler biz de çok alıyoruz bu
maalesef.
Evet.
konuda. Yüksel Bey, siz neler söylersiniz?
Maalesef.
Şimdi tabii e,
Ve çiftçi bundan nasıl korunacak, ne yapacak?
Aziz Bey çok güzel ifade etti. Hal komisyoncusu üreticimiz, hatta tüccarımız adına çalışan bir grup ve komisyon geliri var sadece.
Hı hı. Hı hı.
Bu böyle, bu çok iyi bilinmeli.
Evet, yüzde sekiz diye de en başında söyledik.
Ama maalesef imaj yıpranmış dediğiniz gibi. E buna tabii birazcık iyi niyetli olmayan tüccarlarımız da ilave edildi.
Hı hı hı.
Onun için kanun koyucu artık tüccarlar da bünyemizde olacak. Biz yani belki Türkiye Sebze Meyve Komisyoncuları ve Tüccarları Federasyonu'na dönüyoruz.
Evet. Hı hı.
Çünkü tüccarlar da bizim bünyemiz altında.
Evet.
Bu işin iyi niyetle çalışan tüccarlar Asiye Hanım inanın çok zor. İnanın çok zor. Ama maalesef piyasanın içinde Aziz Bey'in de ifade ettiği gibi özellikle üretim bölgelerimizde, bu Karadeniz'de aynı şeyin içinde, Marmara'da aynı ve üretimin olduğu her yerde kötü niyetli tüccar maalesef üreticimizi amiyane bizim deyimizle çarpıp gidiyor idi.
Hı hı. Hepsi, hepsi. Evet. Evet.
Oradan oraya, oradan oraya gidiyor. Şimdi kanun koyucu aslında üreticiyi kollayarak bundan ilgili de çok önemli maddeler koydu. Bundan sonra gerektiğinde sözleşmeler düzenleyebilecek ve alıcı ispat etmekle yükümlü oldu.
Hı hı.
Bir üretici şikayet etti mi?
Hı hı.
Alıcı ondan mal alıp parasını ödediğini ispat etmek sorumluluğu geldi.
Zorunda.
Ya bu çok önemli çünkü üreticimiz ve birlikler için çok pozitif ayrımlar var bu kanun içerisinde.
Çok önemli. Çok. Hı hı. Kesinlikle.
Onlara çok ciddi yer veriliyor.
Kesinlikle.
Ee, çok doğru, bu konuya çok dikkat etmeli. Biz de muzdaribiz, özellikle hal komisyoncusu adı altında asla kabul etmiyoruz. Hal düzeni, teminat olayı, kanun üreticiyi korumuştur. Hale yapılan malların bedelleri ve de en kısa sürede on beş gün, yani öyle fazla ki on beş gün bile kalmıyor.
Hı hı.
Hal komisyoncusu ödemek zorunda.
Evet.
Ödemediği zaman teminatın birkaç kez, kez kesilmesi tahsisin, yani şimdi kiranın diyeceğiz,
Hı hı. Kira diyeceğiz artık.
Tabii.
iptaline gidiyor. Yani bu var buradan ve bir daha
Evet. Son derece ciddi yaptırımları
Tabii
tahsis sahibi
var.
tabii tabii. Hal
Evet.
olamıyorsunuz yani. İş yeri sahibi olamıyorsunuz.
içinde sorun yok.
Dolu.
Ama bu sistemin iyi çalışması, mevzuatın iyi uygulanması lazım. Bu önemli.
Tabii yani en başa gittiğimde evet yazalım. Evet. Yazılı çok metnimiz
Ama uygulamamız lazım.
Ve ben, ben bir cümle ilave etmek istiyorum buraya.
önemli olan uygulamamız lazım. Tabii buyurun lütfen.
Şimdi bu soruna sebep bizim üreticilerimizden de kaynaklananlar var.
Hı hı. Tabii ki.
Üretici vergi mükellefi olmamak için, kayıt altına girmemek için ayağına gelen alıcıyı şununa bununa bakmadan, teminat falan sormadan malını veriyor.
Hı hı. Hiç değerlendirmeden.
Yani anlaşılır gibi değil. Bir iki günlük konu bizim bölgemizde yine hiç bilinmeyen bir adam dünya kadar üretici malını alıp gitti ve yok, adam kayıp.
Hı hı. Kayıp.
Şimdi buna şöyle bir cümle daha ilave edelim destekleyen anlamda.
Evet.
Şimdi bu yönetmelikle beraber derneklerimize ve
Hı hı.
Evet.
federasyonlara bakanlık tarafından önemli görevler veriliyor. Bunların en önemlisi veri tabanının oluşturulması.
Hı hı.
İstatistiki veriler gibi veri oluşturacak. Burada belki bu tür kötü niyetli tüccarları artık biz tanıyabileceğiz bu şey için ve üreticilerimiz ve aynen öyle, eğer müracaatları evet.
Hı hı. Evet. Deşifre de olacak. Hı hı.
halinde bizde tutulan duruma göre o tüccarın ne durumda olduğunu ifade edebileceğiz. Yani tabii bir kefiliyet vesaire değil de ama o tüccar eğer arızalıysa, gerçekten sağa solu dolandıran biri ise artık veri tabanında bunu görebileceğiz.
Kesinlikle. Hı hı. Görebilecek.
Gördüğümüz zaman üretici adına önemli.
Konu çok detaylı. E, temel başlıkları konuşmaya çalıştık.
Evet.
Programın sonuna geldim. Son mesajlarınızı alayım. Aziz Bey, sizinle e, bitireyim son mesaj noktasında önce.
Efendim öncelikle teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, sektörümüzün, üreticimizin, hal komisyoncularımızın içinde bulundukları durumu ekranlarınızda gösterdiğiniz için yapımcılar olarak sizlere, kurumumuza teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Evet. Biz teşekkür ederiz.
İnşallah daha geniş ortamlarda canlı yayınlarla özellikle bölgelerde bekleriz.
Hı hı. Hı hı.
Orada hem üreticilerimizi hem komisyoncuları hem tüketicilerimizi de taşırız sizlere.
Memnuniyetle inşallah bir programı da Antalya'dan yaparız. İnşallah.
Daha faydalı programlar yapmaya vesile oluruz.
Memnuniyetle. Bu giriş oldu zaten. Konuşacak çok konumuz var.
Çok sıcak da olmasın yalnız diye.
Tamam, sonbahar <laughs> olsun.
Evet, burada e, tabii sonuç olarak e, gıda güvenirliği önemli.
Evet, son mesajınızı alayım. Hı hı.
Bunun için herkes üstüne düşeni yapmalı.
Kesinlikle.
Kanunda böyle öngörüyor.
Hı hı.
Kayıt dışılık önemli. Artık bunu bu kadar konuşmamalıyız.
Evet, evet, evet.
Hiç kimse kayıt dışında olmamalı. Standartların oluşması, kalitenin oluşması önemli. Bunları öngörüyor ve hallerin de üreticiye de doğru hizmet edebilir şekilde modern, şeffaf yapıda ve üreticinin rağbet ettiği, üretici için de cazibe merkezde olması öngörülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Tüketicinin de artık böyle fazla yükselen, alçalan veya emin olamadığı fiyatlar olmasın diye de toptancı halleri daha güçlü hizmet verebilir düşün, e, durumda olması için de inşallah kanunun öngördüğü şekilde hal spekülasyonuna da son vererek üretim bölgesinde o kadar çok hal oluşuyor.
Değil. Kesinlikle. İnşallah. Evet, bu da çok önemli. Evet, evet.
Bunların hiçbirisi bu kadar iyi değil. Toplansınlar, merkez haller oluşsun, daha güçlü hizmet verebilsinler. Hem üretici hem ihracatçı hem tüketiciye diye. İnşallah iyi uygulanır diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Sayın Yüksel Tavşan, Sayın Aziz Oral.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, dediğim gibi bugün genel hatlarıyla en azından temel noktaları görelim istedik. Tabii ki konuşacak çok, çok madde var. Önemli olan uygulanabilir olması, uygulanması. Biz de bunun takipçisiyiz önümüzdeki zaman diliminde. Umarım gerekli teknik altyapıyla hedeflendiği şekilde ve kısa zamanda, hani o en kısa zaman kavramı da aslında ötelemedir. Umut ediyorum öyle değildir. Umut ediyorum artık bir tarih üzerinden konuşuruz.
İnşallah. Biz de öyle, biz de öyle bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ve değerli izleyiciler, bu haftada programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu haftalar, mutlu hafta sonları. Hoşça kalın.
Ben bu kızla iki gün halvet olacağım diyeceksin. Ben de alıp onu daha kaldıracağım.
O dediğini yapalım o zaman ha.
Kapıda seni görmek isteyen biri var.
Onun canı.
Müebbet yemiş, çulsuz bu bakır bunların ne işine yarar?
Belki de başka bir bakır istiyorlardır.
Mayınlar patlamaya başladı mı sen de baskını yaparsın.
Komutanım, ben burayı hiç sevmedim.
Ben de Osman. Ama köye gitmek için buradan geçmek zorundayız.